Sizlerle beraber burada oynayacağız. Burayı sizin için topladım ve uğraştım.
Beşiktaş futbolcular saha içinde bir araya geldi.
Burada şu bebeğim çok tatlı.
Son maç konuşmasını gerçekleştiriyor siyah beyazlar.
Bakın. Ay, yok.
Net Global Sivassporlu oyuncularda kendi yarı alanında sevgili seyirciler mücadele başlamak üzere.
Bakın dur bekle. Burası müzik. Ama ben bu oyuncağı şimdi kapattım ya, o yüzden çalışmıyor. Şimdi bununla işimiz yok.
Immobile topun yanında işareti bekliyor.
Burada tarif neyse uğraşmayalım biz.
Türkiye kariyerine Beşiktaş formasıyla harika başladı.
Şimdi
Ciro Immobile hakemden işareti bekliyor.
<laughs> bir dakika arkadaşlar.
Nelson Oosterwolde göz avında ve son geldi tarihte Beşiktaş Sivasspor maçının heyecanı başlıyor.
Le şu sepeti şuraya koyacağım. Tamam. Tabii ki geldim. Evet şimdi. Aa, şaka yapıyorum.
Provisner, Felix Uduokhai,
Aa, videoyu odamda çekeceğim bir dakika.
Beşiktaş'ın yeni transferi.
Arkadaşlar babam çıplak değilmiş. O yüzden
Antalyaspor maçıyla birlikte profesyonel kulüp kariyerinin 3.
odamda çekmeyeceğim.
Geçen hafta Arthur Masuaku az önce kaleyi yoklayan isim.
Ay bir şey değil ki söyleyeyim.
Şimdi geriye döndü.
Saçma sapan konuşma, paylaşıyorsun sonra onları.
Felix Uduokhai.
Yok.
Paylaşma onları.
Bir dakika. Tamam arkadaşlar, şimdi kendime yer kurdum. Burada yanında üzüm de var.
Rafa Silva.
Bak şöyle göstereyim.
Fernandez. Rafa Silva tek top.
<laughs>
Savunma derinliğinde Sundberg. Ali Şaşal'a döndü. Manaj. Rey Manaj. İki oyuncu arasında onlardan biri Paulista.
Oyuncak göstereceğim size.
Kafayı vurdu. Baskı devam ediyor. Faul.
Oyuncaklarımı göstereceğim. Yani hem oyuncak görmediniz değil mi siz? Mesela
Salih Sarısız sağ kanada uzun bir top gönderiyor. İlk hamle Masuaku'dan.
göstereceğim.
İkincisi de Muçi.
Şöyle bir anahtarlığım var. Oyuncak tanıtacağım.
Rakibiyle mücadelesi Murat'la. Karşılıklı kontaklar son olarak top Sivasspor'da.
Babam makine mi? <laughs>
Bieganski dönmüştü geriye. Şimdi Alisis. Pritchard.
Evet.
Manaj. Sırtı kaleye dönüktü.
Çok tatlı.
Top Beşiktaş'ta.
Ay ters tutuyorum.
Rafa Silva.
Bir dakika.
Sonra kadar Masuaku'nun serbest vuruşu.
Tamam arkadaşlar bir şey yok. Ben size söylemeyeceğim.
Paulista.
Gördünüz zaten. Şöyle koyuyorum. Dur. Dedim. Sonra şöyle bir şey var. Anahtarlık. Burada kardeşim ağlıyor.
Geldim babacığım.
Felix Uduokhai.
Şöyle.
Şöyle.
Raşica'nın savunma arkasında
Ondan sonra şöyle.
Rafa Silva, Rashica.
Çok sevdiğim bir oyuncak.
Atak devam ediyor. Tekrar Rashica'dan olduğu Rashica mücadelesi.
Şöyle tavşan.
Yaptı gelişine bir vuruş.
Bu da top.
İstediği gibi Immobile'nin.
Buna ait. Bekle. Tamam arkadaşlar. Böyle tavşan var. Çok sevdim.
El Musrati dengesiz düştü.
Bu da buna ait. Yani bu şeye ait.
Koşusu var. Top hızlı.
Nasıl söyleyeyim size? Yani
Kamara. O bıraktı Uğur'a.
bu neydi onun adı? Ne olurdu ya?
Sakladı rakibinden.
Malzeme. Bu malzeme buna ait. Yani arkasında tavşan da böyle ne seçeceğini arıyor böyle. Neyse. Ondan sonra böyle kestiğim ben neydi? Elbise.
Hava topunda üstünlük kurmuştu rakibine. O Twitter'da.
Kitaplar. Heh. Şöyle.
Gerisinde.